Maalesef riayet edilemiyor. Ben önce ziyaret edeyim, yok ben önce geçeyim. Böyle bir sıkıntı meydana geliyor. Orada bunlar, hatta orada cep telefonuna bile bakamazsın. Ayıptır, edebe aykırıdır. Ne kadar değişti değer yargıları. Şimdi namazda gençlerin elinde cep telefonu düşmüyor. Cuma namazını Mihrimah Sultan Camii'nde kıldım. Yanımdaki delikanlı durmadan cep telefonuyla oynadı. Çok böyle. Adab, erkan, dikkat, bunları unuttuk. Evet. İkinci bir rivayet şöyle hoş bir rivayet. Hırka-i Şerif'in cami avlusundaki tek hücreli binada, caminin avlusuna girince sol tarafında tek bina. Eskiden cami yapılmadan önce orada ziyaret ediliyordu. Evet. Tek hücreli binada ve bohçalara açık bir tarzda ziyaret ettirilmesi sırasında, bohçalar açık. Böyle bir sırada kadınlardan birisi evinde ziyaret etmek maksadıyla kimseye hissettirmeden yanındaki makasla mübarek hırkanın bir parçasını keser. Ancak akşamüstü ziyaret kapanırken o kesilen kısmın farkına varılır. Şehrin her tarafında dellal bağırtılarak kesilen parçanın iade edilmesi ilan edilir. Parçayı kesen kadın evinin merdiveninden çıkarken düşer ve ölür. Arap halayığı da parçayı getirip teslim eder. Hizmetçisi yani. O hadiseden sonra hırkanın bohça içinde ve kapalı olarak ziyaretine karar verilir. Kesilen parçanın da bir miktar suya batırılması suretiyle elde edilen Hırka-i Şerif suyundan şifa niyetine hastalara verilirmiş. Bu adet devam edermiş. Sadece Hırka-i Şerif değil, Hırka-i Saadet'in de suyunu şifa olarak dağıtırlarmış. Bilhassa felç hastalarına iyi gelirmiş. Ancak 2. Mahmud bu geleneği kaldırmış. Çünkü suistimal edilmeye başlamış. Terkos suyunu şifa, Hırka-i Saadet suyu diye satmaya başlamışlar. Bizde her şey maalesef istismar edilir. Padişahın da tepesi atmış, haklı olarak yasaklamış 2. Mahmud.
Diğer bir hoş menkıbe şöyle. Sultan Abdülaziz bir ziyareti sırasında hırkanın bohçadan çıkarılarak tamamını ziyaret arzusunda bulunur. Öyle ya, ben padişahım diyor, emir verirsem bohçanın tamamı açılır, şöyle her tarafını ziyaret ederim. Muhafız Şeyh Tevfikül Üveysi bu şekilde ziyaret ettirmeye mezun değilim sultanım. Yani benim yetkim yok. Der ise de <coughs> Abdülaziz ısrar eder ve hiddetlenir. Fakat biraz sonra da sendeleyerek odadan çıkar. Etrafındaki müsahip ve mabeyincileri, padişahın etrafında bulunan müsahip padişahın sohbet arkadaşı demek. Yakın dostu, senli benli konuştuğu kimse. Telaş ve merakla ne olduğunu sorarlar. O zaman Abdülaziz ısrarım sırasında iki kaşımın arasına bir kılıç darbesi yedim de sersemledim cevabını vermiş. Ya padişah madişah dinlemez. Siz siz olun, böyle şeylere sakın teşebbüs etmeyin. Hak sillesinin sedası yoktur, bir vurdu mu hiç devası yoktur. Din hassasiyettir, nezakettir, duruma razı olmaktır. Fazla öne çıkmak, ısrar etmek olmuyor efendim. Ters tepiyor yani. Revan seferine giderken 4. Murat da böyle bir arzuya kapıldı. Hazreti Mevlana'nın türbesini açtırmak istedi, sandukasını. Başına ne geldiğini ben şimdi size söylemeyeyim, merak edin de okuyun sorun. Öyle o haşmetli padişahın başına ne geldiğini bir görün bakalım. Evet. Diğer bir menkıbe şöyle. Hırka-i Şerif Veys evlatları ikametgahında muhafaza edildiği sırada oturulan bazı kira evlerinde hırkanın sallandığı ve evdekileri de korku ve telaşa düşürdüğü, bunun için de sık sık mesken değiştirme mecburiyeti karşısında kalındığı Daha önce cami avlusunda muhafaza edildiği küçük hücrenin yerinde o vakit bir imamın evi bulunduğu, bu eve taşınıldıktan sonra sükunet hasıl olduğu ve bu itibarla da imamın evi yıktırılarak yerine cami avlusundaki söz konusu küçük odanın yapıldığı öteden beri bilinmekte ve nakledilmektedir. Diğer bir rivayet şöyle. Cami içindeki eczai-i şerifeyi muhafazaya memur. Eczai-i şerife ne demek? Ecza, cüz kelimesinin çoğulu. Yani o Hırka-i Şerife ait bazı parçalar, eşya, teferruat kabilinden. İşte bunları korumaya, muhafaza etmeye memur, yani bu işle görevli ki bunlara cüzhan denilir bizim kültür tarihimizde. Cüzhan. Cüzler vardır ya, Kur'an-ı Kerim cüzleri. O işle meşgul olan kimselere cüzhan deniliyor. Ahmet Efendi'nin, Cüzhan Ahmet Efendi'nin bir gece abdestsiz olarak camide yatıp uyuyakaldığı sırada yediği şiddetli bir tokatla uyandığı fakat etrafında kimseyi göremediği ve o esnada cami kapılarının da kilitli olduğu rivayet ediliyor. Ya efendim, şu beyte bakınız. Ziyaret kılsın ümmetler, ridayı can behadır bu. Cenab-ı Veys'e ihsanı atayı Mustafa'dır bu. Eşiğine şeref ruyu siyahın sür niyaz eyle, makamı hırkayı paki Habibi kibriyadır bu. Ya Hırka-i Şerif'in de kısa hikayesi bu. Ama şimdi bana gücenir. Kim? Yahya Kemal Beyatlı. Niye gücenir? Ben 1922 yılında Topkapı Sarayı'nı ziyaret ettiğim sırada Mukaddes Emanetler Dairesi'nin önüne gelince duyduğum heyecanı ve bu heyecan esnasında size söylediğim, naklettiğim sözleri anlatmadın hoca, es geçtin diye benden davacı olacağından şimdi Yahya Kemal Bey'in bu hissiyatını da beraberce şöyle biz de bir duyalım bakalım. Tabii Topkapı Sarayı'nı geziyor Yahya Kemal. Bütün odaları, efendim bütün bölümleri, sıra Mukaddes Emanetler Dairesi'nin önüne geldiği zaman okunmakta olan Kur'an-ı Kerim sesini duyuyor ve duygularını şöyle dile getiriyor.
Revan Köşkü'nde gezerken kulağıma derinden bir Kur'an sesi geldi. Birdenbire İslam mimarisini tam manasıyla gördüm. Çünkü İslam mimarisinin içine bir ruh gibi muhakkak rahle başında bir Kur'an sesi lazım. Çok önemli bir tespit ve teşhistir bu. İslam mimarisi deyince aklımıza, daha doğrusu gözümüze mutlaka önünde rahle, rahlenin üstünde bir kelamı kadim, böyle bir tablo karşımıza çıkar. Meşhur ressam, onun da böyle bir tablosu var. Rahle, üzerinde Kur'an-ı Kerim. Kim o ressam? Osman Hamdi Bey, evet. Daha çok, yani şu tarihi binaya bakınca cami, mektep, medrese, dershane, hangi tarihi eser olursa olsun ki İslam mimarisidir, mutlaka oraya bir Kur'an sesi lazım. Düşünebiliyor musunuz? Şu Köprülü Mehmet Paşa Camii'nde ki hadis medresesidir. Günümüze kadar kaç yüzyıl oldu? Kaç yüz yıl olduysa oldu. O zamandan bu zamana kadar bu tarihi eserin duvarlarına, taşlarına, çinilerine sinmiş bir Kur'an sesi var. Kim bilir? Belki de o ses hala duruyordur. Evet, evet. Bazı sesler durur, bazı sesler de gittiği yerden geri gelir. Acaba beni dinleyecek insanlar hala kaldı mı diye. Evet. Seslerin en güzeli Kur'an-ı Kerim sesidir. Çok naklettim ama yine yeri geldi. Ahmet Amiş Efendi'nin şu sözü çok önemlidir. Tadı, lezzeti bitmeyen üç şey vardır. Lezzeti hiç değişmeyen, sürekli devam eden üç şey vardır. Bir, tilaveti Kur'an. İki, sohbeti ihvan. Üç, mülakat-ı Rahman. Evet, tilaveti Kur'an, Kur'an okumak, bunun tadı hiç gitmez. Onun için bunu hayatlarının prensibi haline getiren insanlar 5 dakikada o süreyi aksatırlarsa rahatsız olurlar. Kur'an sesi, bülbül sesi, su sesi ve maveradan gelen her ses güzeldir. Kulakların zineti bu seslerdir. Öyleyse bu güzel sesleri diyor şair, gûşuna menkuş et.
Guş kulak. Menkuş et, nakış yap. Guşuna menkuş. Tabi musiki, ilahi, yani Kur'an menşeili bütün sesler güzeldir. Siz şu eşyada ses olmadığını mı zannediyorsunuz? Heyhat! Dağların da sesi vardır, taşların da sesi vardır, selvilerin de sesi vardır, sesin de sesi vardır. Evet. Ne güzel diyor bak Yahya Kemal. Çünkü İslam mimarisinin içine bir ruh gibi muhakkak rahle başında bir Kur'an sesi lazım. O ses olmadığı zaman bu mimari kuru bir şekilde görünüyor, taş yığınından ibaret kalıyor. Bu fikrimi rehberim olan Lütfü Bey'e söyledim ve bu Kur'an sesinin nereden geldiğini sordum. Hırka-i Saadet dairesinden dedi. Yavaş yavaş sesin geldiği pencereye yaklaştım. Baktım, yeşil, yemyeşil, ruhani yeşil bir daire, pencereye arkasını çevirmiş bir hafız efendi, öteki aleme dalmış bir ruhun duyduğu istirahatle okuyor. Diğer bir hafız da gözlerini yummuş bir köşede tesbihini çekerek bekliyor. Demek ki iki hafız münavebeli okuyorlar. Rehberim Lütfü Bey'e sordum. Hırka-i Saadet'te ne zamanlar bu hatim indirilir? Lütfü Bey gülümseyerek kulağıma eğildi. Dedi ki, her gün, her saat. 400 seneden beri geceli gündüzlü bila fasıla. <coughs> Hayretten gözlerim kapanmış dinliyordum. Lütfü Bey biraz malumat verdi. Yavuz Sultan Selim hilafetin alameti olan Hırka-i Şerif, Sened-i Şerif ve diğer emanat-ı mübarekeyi, çoğulu kullanıyor burada çoğul olarak, diğer mübarek emanetleri Mısır'dan İstanbul'a hatimler indirerek getirmiş. Şimdi Mısır'dan İstanbul'a kadar ne kadar bir mesafe olduğunu gözünüzün önüne getiriniz. Bu mesafeyi de hatimler indirerek kat ediyor Yavuz Sultan Selim. İstanbul'a vardığı gece sarayda yüksek bir mevkiye yerleştirmiş. Mimarbaşı ve ustalar asıl tevdi olunacak makamı, bu mukaddes emanetlerin asıl konulacağı, tevdi edileceği makamı harıl harıl inşa ederlerken, yaparlarken sefer yorgunluğuna bakmaksızın sabaha kadar ayakta beklemiş.
Size neyi hatırlattı bu sabaha kadar ayakta beklemiş sözü? İlk Osmanlı padişahını mı? Osman Gazi. Evet, Kur'an olan bir eve misafir oluyor, duvarda görüyor. Ben Kur'an-ı Kerim'in olduğu bir evde ayaklarımı uzatıp yatamam diye sabaha kadar ayakta bekliyor. Onun neslinden de işte böyle bir devlet kuruluyor. Bir rüya hadisesi. Beklemiş. O geceli gündüzlü Kur'an okunması için bir vazife tertip ederek 40.'sı bizzat kendi olmak üzere 40 hafız tayin eylemiş. Bunları söyledim. İşte o günden bu ana kadar bu dairede bir saniye tevakkuf etmeksizin, ne demek tevakkuf etmeksizin? Durmaksızın. Bak şu Osmanlıca kelimeleri Osmanlıca kursumuza gelenler pekala biliyorlar. Bak tevakkuf,
Bila inkida.
bila inkita, ara vermeden. Bak mevkif. Eskiden bu durakların ismi mevkifti. Durma yeri. Tevkif demiyor muyuz? Ceza ve tevkif evi. Ha. Ceza verilen şahıs orada durduğu için. Ceza ve tevkif evi. Mevkif, tevakkuf. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde ki 1970'li yılların başıydı. Üsküdar'dan Ümraniye'ye doğru giderken Kısıklı var biliyorsunuz, Kısıklı. O Kısıklı'da 30'lu 40'lı yıllardan kalma bir direk vardı. O direğin en tepesinde de bir levha vardı. Efendim o yıllarda Üsküdar'dan tramvay kalkıyor, Kısıklı'da U dönüşü yapıp tekrar Üsküdar'a geliyormuş. Biz onlara yetişemedik tabii. Ümraniye niye gitmiyordu hocam diye soracak olursanız, o zaman Ümraniye bir karyeydi, ufak bir köydü. Efendim orada bir direkteki o şeyde, levhada şöyle yazılıydı, gayet iyi hatırlıyorum. Tramvay için mecburi tevakkuf. Yani zorunlu duruş. Mecburi tevakkuf. Sonra o levhayı kaldırdılar. Niye kaldırdılar? Ona aklım ermez. Bizde tuhaf şeyler oluyor. Tamirat, onarım, restorasyon yapılırken ne hikmetse tarihin emaneti olan bazı eşyayı kaldırıyoruz. Misal vereyim mi? Üsküdar Gülnuş Emetullah Valide Sultan Camisi yakın bir süre önce tamirattan geçti. Güzel de oldu. Fakat tamirden sonra baktım ki çok eskiden beri camide minberin sağ tarafında olan ve o camiyi yaptıran padişahın, daha doğrusu Gülnuş Emetullah Valide Sultan'ın oğlu kim? 3. Ahmet'in kendi eliyle yazdığı bir hadisi şerif levha halinde asılıydı.
El cennetü tahte aktamil ummahat. Cennet annelerin ayakları altındadır. Tamirattan sonra o levha yok oldu. Sordum ben, meraklıyım ya. Hocam tamiratta dediler. Ki bu soruyu soralı 6-7 ay oldu. Ufak bir levha. Nasıl bir tamirat ki bitmedi. Evet. Fatih Camii de tamirattan geçti. Bilmiyorum bunlar sizin dikkatinizi çekiyor mu? Müezzin mahfilinin üstünde o fil ayaklarından birinde harika bir levha vardı. Mekke'nin, Medine'nin resmi. Ama yanı başında da aynı levhada Yıldız Sarayı vardı. Yıldız Sarayı'ndan Mekke'yi, Medine'yi gözetliyor Sultan Abdülhamit Han. Yani Osmanlı Padişahı aynı zamanda halife, Mekke'nin, Medine'nin de efendim muhafızı manasında Bolulu bir ressama yaptırılmış o levha. Harika bir levhadır. Hakkında bir de yazı yazmıştım. Bir kitapta var. Bir kitaplarımın birinde var. O levhada şimdi tamirattan sonra yok. Ne oldu bilmiyoruz. Bitmedi, bitmedi. Merkez Efendi Hazretlerine gidin. Orada da tamirden geçti. Türbeye girin. Merkez Efendi'nin sandukasının bulunduğu yerde Kenan Rifai merhumun bir şiiri ilahisi vardı Merkez Efendi'yi öven. Tamirattan sonra o da yok oldu. Daha çok var şey var kafamda misal vereceğim. Ya niye bunları yok ediyorsunuz kardeşim? Hangi yetkiyle? Onları tekrar temizleyip bulundukları yere alsana. Emanete hıyanet etmiş oluyorsun. Bizde böyle şeyler, yani güzel işler yapılırken maat teessüf böyle yanlışlar da yapılıyor. Şurada Sinan Paşa türbesi var. Tamir edildi. O kabir taşları bembeyaz göz alıyor. Keşke o kadar fazla tamir etmeselerdi diyorum içerimden içeri. Değil mi? Çırılçıplak bıraktılar orayı. O ağaçları maaşları kestiler. Çok güzel bir manzarası vardı. Bizim üniversite yıllarımızda oralara çok gittik. Değil mi? Hilmi abimiz vardı, Hilmi Oflas. Oraya gelir, Halil İbrahim sofrasını açardı. Biz de hemen üşüşürdük. Halil İbrahim sofrası dediği şeyde ne var? 2 tane salatalık, 3 domates, 3-5 zeytin, biraz beyaz peynir.
20 kadar sumak.
Onları anlatırken Hilmi abi bir dalar, sohbetin tadına doyulmazdı. Öyle bir hatırası var oranın. Şimdi kapısı da kapalı. Güzel tamir etmişler. Peki. Neyse. Bir dokun bina dinle kaseyi fağfurdan biz Yahya Kemal'e gelelim ve bitirelim. Evet.
Bu hafızlar, tevakkuftan çıktı bunlar. Tevakkuf etmeksizin Kur'an okunuyor. Bu hafızlar el an 40 kişidir. Daima ikişeri nöbetleşe vazifelerini ifa ederler. Bugün de bu iki hafızın nöbeti dedi. Kim dedi? Rehberlik yapan Lütfü Bey. Kime dedi? Yahya Kemal'e. Ben gençlerin yerinde olsam bu metni ezberlerim. Ezansız semtler, ezan ve Kur'an diye iki yazısı daha var ki Yahya Kemal'in. Bendenizin hemen hemen ezberinde. İspat etmek için okuyabilirim. Fakat vaktinizi fazla alır. Ben bunları oturup da şiir ezberler gibi ezberlemedim. Çok okuduğum için hoşuma gitti. Dikkatli okuyacaksın kardeşim. Su çok yumuşak bir maddedir. Damla, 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 damla taşın üstüne düşer. Sürenin uzun olmasından ve damlanın devam etmesinden dolayı bu yumuşak madde, yani su damlası o taşı deler, çukurlaştırır. İlim de böyledir. Tekrar, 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 tekrar. O zaman hafızada kalır. Ankut değilse okuyan tabii. Aşk olacak. Aşk olmadan meşk olmaz. Her işi de aşkla yapacaksın diyor büyükler. Yemeğini bile aşkla yiyeceksin. Mıy mıy yemek yiyen adamdan hayır gelmez. Eskiden işçi alacakları zaman ustalar önce ona bir yemek yedirirlermiş. Yemek yiyişine bakarlarmış, ona göre alırlarmış. İştahla, severek, babanarak yiyorsa bu adam işi de böyle yapar derlermiş. Yani, tabii ama bunu misal verdim. Yani uykunuz gitsin diye yemekten misal verdim. Yoksa daha çok misaller var tabii. Yani bu suyu bile höpürdeterek içeceksin böyle. İçeyim mi içmeyeyim mi? Yani öyle olmaz. Bütün işini böyle yapacaksın. İlim de böyledir, sanat da böyledir. Aa hocam nesir ezberledim, nasıl ezberledin diyorlar bana. Ben onlara nasıl bu soruyu soruyorsun diyorum. Aşk olmayan insan ne yapacaksın? Ot. Otun bile aşkı vardır. Sabah güneş doğdu mu bu tarafa, güneş batarken bu tarafa çevirir kafasını. Otun bile aşkı vardır. Evet. Hakaret etmeyelim şimdi ota. İlim aşkı öyle bir aşktır ki onu hissedenlere aşk olsun. Ah, ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Bu gece, bu saat ben burada bu satırları yazarken Hırka-i Saadet Dairesi'nde Kur'an okunuyor. Siz bu saat benim bu satırlarımı okurken Hırka-i Saadet Dairesi'nde Kur'an okunuyor. Tam 400 seneden beri de böyle fasılasız okunmuş. O günden beri bu düşünce beni bir saat rakkası gibi hafızamda sallanıyor benim diyor. O günden beri hilafetin Türk kalbinde ne kadar derin bir temeli olduğunu duydum.
Yahya Kemal'e ait bu cümle. O günden itibaren hilafetin bu milletin kalbinde ne kadar sağlam bir temel ile yer ettiğini gördüm. Hilafet makarrı olan İstanbul'da, hilafet makarrı ne demek? Yani yeni bir makarna çıktı, ona hilafet makarnası dendi. O değil. Makar, merkez demek, merkez, başkent. Hilafet makarrı olan İstanbul'da böyle bir makamın yanında 4 asırdır durmamış bir Kur'an sesi olduğunu bilmiyordum, diyor Yahya Kemal. Nice Türkler, hatta nice İstanbullular da bilmez. Keşifte bulunmuş Yahya Kemal, bugün de bilmiyorlar. Evet. Bu sarayın içinde 400 seneden beri olmuş ihtilaller. Öyle ya, 400 seneden beri bu Topkapı Sarayı'nda ne vakalar oldu, ne darbeler oldu, ne olaylar, ne olaylar. Bütün bu ihtilaller, padişah hal etmeler, kıtaller bu Kur'an sesini bir an bile durduramamış. Bu hadiseyi idrak ettikten sonra İstanbul'dan niçin çıkarılamıyoruz? Bu şüpheyi halleder gibi oldum. Tabii. Bu kadar. Daha mı bekliyorsunuz işte? İstanbul'dan çıkarılamıyoruz. Çıkarılamayacağız biz İstanbul'dan. Kıyamete kadar buradayız inşallah.
İnşallah.
Evet ama lütfen şu mukaddes emanetleri de gidelim, görelim. Osmanlı padişahlarının türbelerini ziyaret edelim. En büyük emanet olan Eyüp Sultan'a sık sık gidelim. İrfanımızı, ilmimizi tazeleyelim, aşkımızı ziyadeleştirelim, İstanbul'u gezelim, seyahat ya Resulallah diyen zatın peşine takılalım. Öyle oturmakla olmaz. Gezen, hareket eden, dolaşan 90 yaşına bile gelse genç kalır, genç kalır. Ben bu hocaya imreniyorum, Semavi hocaya. Profesör Semavi Eyice.
Evet.
Dün sohbeti vardı şeyde, fuarda, kitap fuarında. 94 yaşında. Hafıza yerinde. Ya neden? Hoca hayatında hep hareketliydi. İlim, irfan, tarih, eser, restorasyon, gitmediği yer yok. Nerede hareket, orada bereket. Bilhassa gençlere tavsiye ediyorum. Daima genç kalmak istiyorlarsa hareket ve bereket meselesine lütfen dikkat etsinler. İstanbul ayağımızın altında, başka yere gitmeye gerek yok. Şu hazineyi tada tada, doya doya, duya duya, hissede hissede gezelim, öğrenelim, öğrendiklerimizi de başkalarına öğretelim. Yani devri daim makinası durmadan dönsün. Vazifemiz bu, görevimiz bu. Zaman gittikçe azalıyor, kum saati işliyor. Bunların hesabı bizden sorulacak. Niçin öğrenmedin? Niçin öğrendin de öğretmedin? Değil mi efendim?
İstanbul gibi bir hazinedeyiz. Evet, daha anlatılacak çok konu var. Bak getirmiştim. Burada ayrıntıları var. Reşat Ekrem Koçu'nun çok kıymetli bir eseri bu. Topkapı Sarayı. Kapı, kapı, kapı değil. Topkapı Sarayı'nda Mukaddes Emanetler Dairesi'ni ve o dairede neler olduğunu, neler bulunduğunu o kadar güzel bir anlatıyor ki buradan size anekdotlar takdim edecektim ama zaman kalmadı. Size tavsiye ediyorum. Bu kitabın yeni baskısı yapıldı Doğan Kitapçılık tarafından. Reşat Ekrem deyince zaten akan sular durur. İstanbul aşığıdır. 11 ciltlik İstanbul Ansiklopedisi var. G harfine kadar gelmiştir. Evet, kıymetli bir tarihçimiz, edebiyatçımız.
Topkapı.
Topkapı Sarayı. Evet. Reşat Ekrem Koçu. Evet efendim, beni dinlediğiniz için canı gönülden hepinize teşekkür ediyorum. Akşamınız, geceniz ve gündüzünüz hayırlı olsun.
Amin.